Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Litvanya'da devam eden Eurobasket'te ikinci turlar başladı ve E grubunda bizim için önemli maçta Turkiye Fransa ile karşılaşıyor. Öncelikle e, Turkiye için gerçekten ilginç bir turnuva geçiyor. Portekiz ve Büyük Britanya engellerini rahatlıkla geçtik ama sonra e, Polonya'ya tosladık. Önce Litvanya'ya yenildik, ev sahibi Litvanya. Ardından da Polonya karşısında sürpriz bir mağlubiyet aldık. Her şey bitti derken Büyük Britanya Polonya'yı yendi ve bize ikinci tur müjdesini getirdi. Ve biz de bu moralle İspanya'yı devirmeyi başardık ki e, gerçekten çok güzel bir maçtı ve son çeyrekte İspanya'yı sadece iki sayıda tutmayı başardık. Bu da bence çok önemliydi. E, diğer taraftan e, Fransa beşte beş yapan iki takımdan birisi ki yaptığı e, grupta Sırbistan, Almanya, İtalya gibi basketbolun değerleri olduğunu hatırlatmakta fayda var. Rusya da belki beşte beş yaptı ama çok daha kolay bir grupta beşte beş başarmıştı. E, Fransa'nın aslında uzun yıllardır Tony Parker, Boris Diaw, e, Nicolas Batum'la birlikte e, yükselen bir basketbol grafiği var. N B A patentli çok oyuncuları var ve bu nedenle de aslında çok atletik, e, belki Amerika'dan sonraki en atletik, en e, smaç yapabilen e, takımlardan birisi ama uzun yıllardır da birçok turnuvayı sallamayan, mağlubiyet durumunda çok da önemsemeyen bir takımlardı. E, şimdi tam tersi Joakim Noah gibi her zaman mücadele eden, hırs eden, patlamaya hazır bir oyunculara da sahipler. E, Chicago'nun da önemli isimlerinden birisi Joakim Noah ve bence aslında bu bizim için bir dezavantaj. E, takıma baktığımızda, iki takımı karşılaştığımızda Fransa çok dar bir rotasyonla oynuyor. E, Batum, Diaw ve Tony Parker genelde otuz dakikanın üstüne e, süre alıyorlar. Diğer taraftan biz ise e, daha geniş bir rotasyonla oynuyoruz. sekiz artı iki gibi bir rotasyonla oynuyoruz. E, özellikle son yıllarda Fransa'ya karşı da e, büyük bir üstünlüğümüz var. Daha rahat galibiyetler alabiliyoruz Fransa'ya ama dediğim gibi e, Joakim Noah'ın katılması bizim için büyük bir dezavantaj. Dış şutlar konusunda Fransa'nın yüzde kırk gibi bir ortalaması var. Bizim ise yüzde otuz, e, nispeten yakın sayılabilir. Ama e, unutmamak lazım. E, Fransa e, dış şutlarında gene de iyi takım. Tony Parker'ı özellikle durduramayacağımızı düşünüyorum. Bence e, en önemli etkenler Noah ve Batum gibi, Diaw gibi isimler olacak. Onların ne kadar katkı verecekleri olacak. Bizim tarafta ise Preldzic'in oynaması çok iyi. Preldzic hem guard hem small forward hem power forward e, de oynayıveriyor. iki sıfır beş boyu var. Gerçekten e, önemli bir katkı. Bunun yanında pota altında gerçekten e, uzunlarımız var. O, Oğuz gibi, Ömer Aşık gibi, Enes Kanter gibi ama diğer taraftan baktığımızda rebound sıralamasında şu andaki on iki takımdan on birinci sıradayız. Bu gerçekten çok ilginç. Yani e, guard pozisyonunda oynayan bir kişinin iki sıfır beş boyu olmasına rağmen nedense pot altında rakiplerimize karşı bir türlü üstünlük sağlayamamışız. Ben burada E, Fransa'yı biraz daha şanslı görüyorum. Sonuçta beşte beş yaptılar ve formlarının zirvesindeler. Bu yüzden bize e, ciddi anlamda sıkıntı yaratacaklardır. Dediğim gibi artık daha hırslılar, daha mücadeleci bir takımları var ve kazanmak isteyen bir aç bir takımları var. Bu nedenle bize karşı özellikle son dönemlerde aldıkları mağlubiyetler nedeniyle daha da bir e, bilenmiş olarak çıkacaklardır. Bizim için e, ben asıl konsantre olmamız gereken maçlar Almanya ve Sırbistan maçları olacak gibi gözüküyor. Bu maçları geçmek zorundayız. Ama Fransa maçı da tabii ki her zaman olduğu gibi önemli bir maç olacaktı. Ama ben Fransa'yı daha avantajlı görüyorum. Toplam sayıda ise ben yüz seksen sayının altında bir sayı olacaktır. Belki Fransa her ne kadar sayı atmaya aç olsa da Türkiye'nin de iyi bir defansı var. İyi savunma yapabilen bir takım. Hücumları da yavaş yaptığı için aslında her hücum neredeyse yirmi dört saniye sonrasına sonuna kadar gidiyor olabiliyor. Tabii sonlarda ani hızlı atışlar yapabiliyoruz. Çabuk topu fazla dolaştırmadan da atışlar yapabiliyoruz. Ama ben e, gene de e, yüz seksen sayının altında olacaktır. Bizim için en önemli oyuncular Enes gibi, Preldzic gibi oyuncuların katkıları. Hidayet'in her zaman tecrübesine e, faydalanacağız ama bir türlü istenen verimi veremiyor. Ama sonuçta artık daha bir uzun bir takımız. Bence biraz daha reboundlarda ve pota altında biraz daha dikkatli olmalıyız. Ee, özellikle Almanya ve Sırbistan'a karşı çok daha avantajlı olacaktır pota altımız. E, fakat Fransa bize biraz daha ters gelebilir. Polonya maçında mesela e, dış şutlar, jump shotlarla Polonya bizi yıkmayı başarmıştı. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Sonuçta e, her zaman e, smaç basan bir takım değiller. E, şut atabilen takımlar. İyi oyuncuları var. Özellikle Tony Parker gibi bir şutöre sahipler. Ben e, bu maçı Fransa kazanır diyorum ama grupta hala şansımız var. Almanya ve Sırbistan'ı yenerek en azından e, ikinci roundu da geçeceğimizi düşünüyorum.
Babatorik.